Merhaba, ben Şişli Kolan Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniğinden Doktor Mehmet Fatih Akyüz. İçinde bulunduğumuz ay, Ekim ayı, bütün dünyada ve ülkemizde meme kanseri farkındalık ayı olarak belirlenmiş durumda. Bu ayda kadınların meme kanserinde bilgilendirmesi ve erken tanısı için size bu videoyu paylaşmak istedik. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. Bununla beraber başarı oranları erken tanıya bağlı olarak oldukça yüksektir. Meme kanserinin erken tanısında ultrason ve mamografi çok önemlidir. Özellikle mamografide meme kanseri yaklaşık iki yüz sene önce tespit edilebilmektedir. Bu nedenle meme kanserinin erken tanısı çok kolay. Bütün kadınlarımız için erken teşhiste bu tetkikleri yaptırıp erken tanıyla yüksek başarı oranları yakalamak kolay. Çünkü meme kanserinde artık başarı oranları yaklaşık yüzde doksanlara varmaktadır. Bu nedenle tüm kadınlarımızın bu ayda düzenli kontrolleri yaptırmaları ve doktorlarına başvurmalarını öneriyoruz. Meme kanserinin erken tanısında ultrason mamografi gibi kendi kendine muayene de çok önemlidir. Her kadın düzenli olarak kendi kendine muayenesiyle meme kanserini erken yakalama şansına sahiptir. Meme kanseri tedavisinde bugün oldukça ileri bir noktaya gelmiş durumdayız. Hem ameliyat, hem ilaç tedavileri, hem de radyoterapi seçenekleri oldukça ilerledi. Başarı oranları erken teşhise bağlı olmak kaydıyla oldukça yüksektir. Erken teşhis olan bir hasta basit bir ameliyatla tamamen hastalıktan kurtulabilir. Ancak ilerleyen aşamalarda kemoterapiler, radyoterapiler ve başka tedaviler gerekli olabilir. Bu nedenle meme kanserinin tedavisinde başarı oranı erken teşhisten geçmektedir. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayında yapabileceğimiz en doğru iş erken teşhis ve düzenli kontroller için doktorunuza başvurmaktır. İyi günler diliyorum.